Ben hemen hanımefendiyle beyefendiyi tanıştırmak isterim.
Hi.
Hello.
Hello.
Hi. <laughs> How are you?
O tarafa gelelim mi abi? <laughs>
Vilma, kendini tanıtabilirsin aslında sen. Biraz konuşabilirsiniz.
Yeah. I'm also an actress and I'm playing in a TV series which is really good. It's Öyle Bir Geçer Zaman Ki called.
Ben de bir aktrisim. Ben de Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizide oynuyorum.
Ah, yeah. And also in other movies and <laughs>
Evet. Sevgili Murat da Türkiye'nin en önemli popstarlarından, popstar da demeyelim de şarkıcılarından bir tanesidir diyelim.
It's my pleasure to meet you.
Like Justin Timberlake?
Justin Timberlake
Ah.
Better than Justin Timberlake.
gibisiniz. Daha iyisiniz Justin Timberlake.
Oh, no, no, no. <laughs> Thank you. Thank you.
<laughs>
Thank you so much. Ben artık miladımı doldurdum. Bana bu kadarı yeter arkadaşlar. Thank you so much.
Evet, bir daha bakabilir mi? Karıştırmış olmasın diye. Hani belki karışmış olabilir diye yani.